Çet için buradayız. Nada için buradayız.
Çorum Kadın Meclisi üyeleri Cumhurbaşkanı kararıyla İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasına tepki gösterdi. Saat Kulesi Hürriyet Meydanı'nda bir araya gelen kadınlar kararı protesto etti.
Kararı geri çek, sözleşmeyi uygula.
Kararı geri çek, sözleşmeyi uygula. Kararı geri çek, sözleşmeyi uygula.
Kadınların yaşamına son veriliyor. Göz göre göre en az iki kadın, üç kadın bu ülkede öldürülürken sizler kadına yönelik şiddeti önleyecek olan yasayı nasıl kaldırabilirsiniz? Biz kadınlar canımız pahasına her gün sokaklarda, meydanlarda mücadele ederken siz bizi koruyacak olan yasaya nasıl el uzatırsınız? Biz kadınlar buna asla izin vermeyeceğiz. Bunu aklınızdan geçirdiğiniz zaman biz bunu uygulamanıza asla izin vermeyeceğiz. Yasayı uygula, kadını yaşat.
Yasayı uygula, kadını yaşat. Yasayı uygula, kadını yaşat. Tahrik indirimi, kadınlar tahrik indiriminden yararlanmasınlar mı? Kadınlar etkin yasalardan yararlanmasın mı? Hangi yasanın hangi maddesinden rahatsızız? Biz açıklama bekliyoruz.
Siyasi çıkarlarınız kadınların hayatlarından önemli değildir. Arkadaşlar, öldürülen bütün kadınlar için buradayız. Arkadaşlarımızın ismini tekrar sayacağım. Buradayız diyoruz. Şule Çet için buradayız. Nada için buradayız. Gökçen Şişman için buradayız. Aslı Baş için buradayız. Aylin Sözen için buradayız. Ayşe Mert Tüken için buradayız. Aysun Yıldırım için buradayız.
Ona destek olabilmek için ya da böyle olayların hiç yaşanmaması için herkesin burada
İstanbul Sözleşmesi dün gece apar topar çıkarılan bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle feshedildi. Sözleşmenin tam adı ne biliyor musunuz? Kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi. Yani bu kararname bize diyor ki kadına yönelik şiddeti, aile içi şiddeti, kadın cinayetlerini durdurmak istemiyoruz. Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin hukuken hiçbir anlamı yok. Anayasaya aykırı. TBMM'nin iradesi olmaksızın bu fesih geçerli değil. Bizler bunu biliyoruz. Ama bu kararın politik olarak çok açık bir anlamı var. İktidar kadınlara savaş açtığını açıkça beyan etmiş oldu. Bu kararın alınmasında payı olan, bu kararı alan bütün kesimlere ve makamlara sesleniyoruz. Bu savaşı kazanamazsınız.
Yasayı uygula, kadını yaşat.
Kararı geri çek, sözleşmeyi uygula.
Kararı geri çek, sözleşmeyi uygula. Eşit yaşayacağız, haklarımızı alacağız. Eşit yaşayacağız, haklarımızı alacağız.